Tülinin Mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda daha önceden kurduğum üzüm sirkelerinin süzme işlemini yapacağım. Şöyle sirkenin üzerinde sirke anası nasıl oluşmuş onu göstermek istiyorum. Suyun seviyesi burada ama sirke anaları dibe çökmüş durumda. Şöyle bakıldığında ve güzel e, duru, kapağını açtığında sirke kokusu mis gibi yayılan bir şekilde sirkeler oluşmuş durumda. Sirkenin kapağını açtım.